Merhaba arkadaşlar. Şu anda elimde bulundurduğum model Samsung Galaxy S3 Mini. Bunun şimdi size genel incelemesini yapacağım. Ben bunu uzun süre önce aldım bu telefonu. Şu anda size de deneyimlerimi anlatacağım ve birkaç tane oyun performansını göstererek bu videoyu tamamlayacağım. Ve memnun kaldım mı, nasıl, size tavsiye eder miyim onu söyleyeceğim. Şimdi size genel incelemesiyle başlayalım. Telefonla ilgili özellikleri anlatalım. Samsung Galaxy S3 Mini, Samsung Galaxy S3 gibi kilit ekranı aynı şekilde. Arayüzleri birebir aynı. Hiçbir farklılık yok. Ondaki arayüz nasılsa bunda da aynı şekilde. Menü geçişleri şöyle. Böyle mesela istediğiniz kadar sayfayı açabiliyorsunuz. Sayfa geçişlerinde hiçbir takılma yok. Onu size söyleyebilirim. Şöyle sayfalar arasında da gezelim. Widget'larda gezerken biraz takılma oluyor ama öyle şu anda mesela yok. Yüklendikten sonra o takılma da ortadan kalkıyor. İlk önce tarayıcı performansından bahsedelim. Şöyle şunları kapatalım ve Google'a google.com buradan yüklü bir siteye girelim. Mesela Donanım Haber gibi. Donanım Haber'in biraz sayfası yüklü olduğu için takılma oluyor mu olmuyor mu bize bunu gösterebilir. Normal sitesine girelim. Tabi buna telefon versiyonunda girecek. Şunu standart site görünümü yaptığımız zaman takılma oluyor mu olmuyor mu onu size göstereceğim. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım kamerayı. Sayfa yüklendikten sonra herhangi bir takılma yok. Şu anda çok akıcı bir şekilde geçiyor. Belki videoda siz takılıyor olarak görebiliyorsunuzdur. Ben de kameradan şu anda öyle görüyorum ama yani telefona gerçek böyle baktığınızda takılma olarak gözüküyor. Yani hiçbir takılma yok diyebilirim. Yüklenirken de şöyle gezelim. Hemen şöyle bir videoya tıklayabiliriz.
Mesela internetten video açıyor mu diye soracak olan arkadaşlar olursa, yani kendi tarayıcısından destek veriyor gibi. Bakın şu anda.
Merhaba, ben Erdi Özüağ. Donanımhaber.com olarak Las Vegas'ta tüketici
Şöyle videoyu tam ekran olarak da açabiliriz.
Elektroniği Fuarı'nda Samsung standını gezmeye devam ediyoruz. Samsung geçtiğimiz yıl önemli bir adım atarak Galaxy Kamera adını verdiği konseptini tanıtmıştı. Bu konsept neydi? Kamera fonksiyonlarıyla akıllı telefon fonksiyonlarını bir araya getiren alanındaki ilk cihaza imza atmıştı Samsung. Bu fuarda
Şu anda ben hiçbir takılma sezmedim yani telefon çok akıcı bir şekilde sayfaları yüklüyor ve gezinmenizde hiçbir sorun olmayacağını size söyleyebilirim, temin edebilirim.
ise
Kendi tarayıcısı bu kadar hızlıyken Google Chrome'da daha iyi diye düşünüyorum. Ben de Google Chrome'u kullanıyorum genellikle. Şöyle onu sonlandıralım. Kamera performansını size göstereyim. Şöyle. Kamerasında biraz takılma var gibi gözüküyor ama yani çekimlerde genellikle iyi. Full HD fotoğraf çekmiyor veya kayıt yapmıyor ama HD kayıt yaptığını söyleyebilirim. Kamerasından yani fazla bir beklentiniz olmasın. O kadar da çok iyi bir kamera sahip değil. Aynı fiyat aralığında şu anda General Mobile Discovery var. Bende hem o var hem bu Samsung Galaxy S3 mini. İkisini de ilk önce S3 mini'yi aldım. Sonra da Discovery çıkınca ondan da aldım. Yani Discovery'den daha çok memnunum. Şu anda kayıt yaptığım kamerada Discovery. Onu size söyleyeyim. Mesela şöyle size neyi tanıtabilirim? Tuş takımı mesela diyeceğim. Onu boş verelim. Şöyle size bir oyun performansından bahsedeyim. Oyun oynayayım birkaç adet. Ondan sonra da bu videoyu bitirelim. Arkadaşlar olursa sorusu olan onlar da yorumlarda sorularını sorabilirler bana. İlk önce bu Minion Rush oyununda biraz takılmalar var. Yani oyun çok bir üst segment bir oyun telefon almadıkça telefon o oyunlarda takılmakta. Onu söyleyebilirim. Yani her telefonu takılıyor. Benim de S3 mini vardı bu telefonlardan önce. S3 mini'de bile takılmalar yani görünüyordu. İlk önce Subway Surfer oynayalım. Şöyle telefonu elime alayım.
Oyunumuz açılıyor. Şöyle biraz sesini kısalım. Subway Surfer oyununda hiçbir takılma yok. Oyunu çok akıcı bir şekilde oynatıyor. Zaten bu telefon orta ve alt segment oyunlarını çok rahat bir şekilde oynatıyor. Üst segment oyunları oynatmasını beklemeyin. O oyunlarda genellikle takılmalar oluyor. Onu size söyleyebilirim. Ben GTA 3, GTA San Andreas gibi oyunları denedim. Yani bayağı bir takılmalar var. O kadarını söyleyeyim. Evet, bu oyunu kısaca gösterdik. Diğer oyunları da tanıtalım. Hill Climb Racing. Onunla oynayalım. Şöyle. Bu oyunda da herhangi bir takılma yok. Yani bu oyunları zaten çok rahat bir şekilde oynatacağını size söyleyebilirim. Telefon çok akıcı bir şekilde bu tür oyunları oynayabiliyor. Yani normal bir kullanımda telefon size mutlu edebilir ama yani çok üst seviye bir şey beklemeyin bu telefondan. Ondan sonra bu bazı arkadaşlar Po'yu falan demişler. Onu da göstereyim. Po'da zaten bir takılma olacağını sanmıyorum. Po'yu Çin malı telefonlar bile yani çok rahat bir şekilde kaldırıyor. Şöyle göstereyim de. Tamam. Şöyle. Bunu da çok rahat bir şekilde çalıştırıyor. Bunu da fazla uzatmaya gerek yok. Traffic Racer oyunu. Bu da artık son günlerin bayağı bir oynanan oyunlarından biri. Kaç kişi de gördüysem bu oyunu oynuyor. Yani S4'de olan arkadaş bile bu oyunu oynuyor. Note Mega'sı. Yani bu telefonda da bu oyunun performansını size göstermek istedim. Şöyle hemen seçip de size oynayayım oyunu. Bu oyun galiba sensörle oynanan bir oyun.
Ayarlardan otomatik yapalım hızlanmayı ve oyunumuza devam edelim. Bunu da fazla uzatmaya gerek yok. Bu oyunda da herhangi bir takılma veya kasma görünmüyor. Bir de şu Manugano, bu oyunu da birkaç arkadaş istemişti. Discovery'den istemişlerdi bu oyun videosunu ama onda da yakın zamanda çekeceğim. İlk önce bu telefonda bir oynayalım. Bu telefonda performansını gösterelim. Manugano oyununu. Şöyle hemen size oynayayım. Belki kameradan biraz takılıyor gibi gözüküyor. Daha önce söylediğim gibi. Yani oyun şu anda çok akıcı bir şekilde telefon oynatmayı başarıyor. Bu oyunda gördüğünüz gibi bir bölümünü oynayalım. Oyunu da çok rahat bir şekilde oynuyor. Yani başka da gösterebileceğim bir şey yok. FM radyosu şu şekilde. Görüntüsü çok güzel. Yani benim çok hoşuma gitti, size söyleyebilirim bunu. Buradan başka bir de müzik çalar ses performansını göstereyim. Tabi telefon ters çevirdiğim zaman müziği kapatıyor. Gördüğünüz gibi bu sensör açık olduğu için O da o şekilde. Telefon size bir son olarak da dış görünüşünden göstereyim. Benim telefonun ekranı bayağı bir jiletin çizildi. Şöyle arkada 5 megapiksellik kamerası var. LED flash, hoparlör üst kısımda, S3'te şu alt kısımdaydı. Üst kısımda 3.5 mm'lik jack girişi ve arka kapağı açmak için çentik bırakılmış. Sol kısmında telefonun ses açma ve azaltma butonu. Alt kısmında ise şarj yeri ve burada da mikrofon bulunuyor. Sağ kısmında ise güç açma kapatma butonu. Hemen başka bir şey olarak da arkası metal görünümlü, onu bayağı bir hoşuma gitti, onu size söyleyebilirim. Şöyle arka kapağı.